Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle valiz hazırlığı hazırlayacağız. Salı günü yola çıkacağız. Ben nedense erkenden valiz hazırlıyorum. Ee, kaç gün kaldı? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. beş gün ve dört gün. Aynen dört gün var tam ya. Gideceğimiz günü saymazsak. Şimdi ben şunu oraya koymayayım. Nereye koyayım kamerayı? Ee, <clears throat> nereye koyacağım? Dur. Öyle koyayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey e, al, al ben konuşmayı unuttum. Şimdi ilk önce makyaj eşyalarından başlayayım. Bunun hepsi tıka basa makyaj malzemesi dolu. Şöyle. Arkadaşlar şurada glosslarım var. Nedense onları oraya koydum. Allah'ım bir kere de doğru düzgün bir şey yapabilsem zaten. Şöyle Flamor'un fla, konuşma ben konuşmayı unuttum. Bir dakika, ciddi söyleyeyim. Ay glossum erimiş. Daha gitmeden erimiş. Şöyle glossum var. Flormar'ın. <clears throat> Aynısının pembesi var. Hiç kullanmadım. Bir kere bile dudağıma sürmedim aldığım günden beri. Neden olduğunu bilmiyorum. Tint falan aldım. Şöyle al, şey aldım, fondöten. Neyin? Yazmıyor. Yazıyorsa bilmiyorum. Arkadaşlar şu dünyanın en kötü en kötü gloss'u. <clears throat> Şöyle highlighter falan var. Fırçalarım var. Tamam, bunu kapatıyorum. Ondan sonra tek zaten onlar var şu anlık. Şöyle saç kremim var, eli dolu. Ondan sonra gözlük aldım. Gözlüğüm şöyle. Arkadaş ben artık sevmiyorum böyle gözlükler ya. Nedense artık eskisi kadar gözlük falan böyle takan seven bir insan değilim. Farklı bu arada bu. İki tane gözlük yeter. Şapka zaten olmazsa olmazım. Şapka. Şöyle. E, bel çantası aldım çünkü şöyle Nike'lı bir kombin yapacağım. Hı. Şöyle Nike tişört. Bekleyin. Allah'ım çık artık. Heh. Şöyle Nike'lı şortla. Üstüne şu bel çantası. Ondan sonra şapka, öyle kombinleyeceğim. Şey böyle bir gezmeye falan gideceğimizde aslında şu an bu böyle. Bunun içinde şey var. Bir dakika. Eski gittiğimiz otelden kalmış.
Şöyle. Tabanı var tabi. Tabi daha içine koyunca şöyle çok güzel parıl. Ben çok seviyorum arkadaşlar çanta takmayı. Ee, parfümlerim akmasın diye şöyle. Hmm. Aa, bu ne olmuş? Hı. Şöyle köpüğüm var. Bu çok güzel arkadaşlar. Kabarıklığı falan alıyor aslında. Yani benim saçım dalgalı aslında. Yani yine iyi etki ediyor. Victoria'lar. İki tane var ama farklı. Şöyle. Sonra Dalin'in bütün serileri var ama hepsini göstermiyorum. Şey, Unibaby'nin normal. Yani bir şey yok. Unibaby e, bu tatlı şey e, şeftalili ve o tarz. Elidor yine şununla şu takım. Bu saç spreyi. Şey Dalin aldım. Tek bunu alıyorum. Deniz esintisi. Çok güzel kokuyor bunun deniz zaten. Ondan için aldım. Burada bu kadar var. Arkadaşlar çok aslında çok yere gideceğiz. Ben şey yapmıyorum. Ben birazcık da engemgilden falan alacağım. Şey var. Şöyle kutuya koydum. Açmama gerek var mı ki? Şöyle göstereyim. Şey ağzını bantladım. Bunların dökülmesin. Bebe yağı e, şeyi. Arkadaşlar markası çok <laughs> garip yazılmıyor. Siz bilirsiniz bunlar. Şöyle bu biraz benim az kaldı. Şey vücut spreyi, ışıltı spreyi. Böyle akmasın diye bunları koydum zaten. Şunu da koyayım da belki o da akar. Şöyle akmayan bir akıtmayan poşete. Şu, arkadaşlar çok çanta gidiyorum. Şöyle e, yumuşatıcı e, şey kremi, nemlendirme. Şey aldım, wax aldım. Şey bu da işte saçma model yaparsam boncuk taktırırım ya da tinsel taktırırım. Ona taktığımda evet, şey yapmak için. Bir dakika ya, kapanmadı. Bunun içine daha koyacağım ama sığmıyor. On, bunda şey olduğu için, wax olduğu için. Şöyle şunun içine çok yani şöyle küpe aldım. Hiç takmadım. Ee, çelik. Pandora. Ee, ondan sonra şey yaptım. Kolyelerimi falan böyle tokaya sabitledim ki dolanmasınlar diye. Bakın hiçbiri dolanmamış. Siz de böyle bir taktik uygulayıp şey yapabilirsiniz. Çünkü hepsi tatilde giderken hepsi dolanıyor. Bak alacağım ben daha bileklik falan. Şöyle çok güzel mavi. Hani mavi mor zaten yaz rengi. Ben de kombinlerimle her zamanki gibi şunlar moda şimdi arkadaşlar. Şöyle açılıyor. Ee, bunu mayo giydiğimde çok güzel mayomla burada olacak. Size yine video çekeceğim mayoyla. Ee, ondan sonra şöyle küçük halkalar var ama ben genellikle şunu kullanacağıma inanıyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar daha göstermedim bilekliklerimi daha koymadım tam olarak.
İşte burası böyle. Şimdi kıyafetlerim. Ha, burayı da dağıttım bu arada, koyacağım. Öyle. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce böyle dümdüz bir siyah tişört alıyorum. Giyerim ya ben. Ben e, böyle tişört değil de crop ve benzeri giyen en çok giyiyorum. Böyle Galatasaray forması aldım. Bu da yeni yıkanmış bu arada. Ben bunu katladım böyle ters. Galatasaray forması. Bir de kamera kayıyor. Onu aldım. Ama bu şey e, orijinal geçen üç yıldız olduğumuz zamanın forması. Şöyle ama bunu bunu çok giyeceğime emin değilim. Şey ya. Hemen yemeğe giderken ben biraz uykulu oluyorum da ben uyanamıyorum. Ben genellikle onun gibi falan. O yüzden şu tişörtüm var arkadaşlar. Şöyle bir tane kırmızı eteğim var. Onu da gösteririm derim. Bu takımla. Onu çok... Ya X takım zaten öyle aldım. Ondan sonra polo yaka. Bunu açmama gerek yok. Kırmızı normal polonun gerçek orijinal. Hepsi. Ondan sonra şöyle beyaz bir crop. Ben crop çok giyiyorum arkadaşlar. O yüzden crop daha üç tane daha Almanya'dan geliyor. Şöyle aldım. Bunu da yemeğe giderken direkt düz şort. Ama ben bunun gri şort falan alacağım arkadaşlar. Gri şortum var ama olsun, ben yine gri alayım. Yine alacağım. Ama düz alacağım. Nike değil. Şöyle crop'um. Aa, bunlar hep kırışmış ama olsun neyse. Ütü götüreceğim. Düzleştirici götüreceğim. Dyson götüreceğim. Daha koymadım. Güneş kremi falan alacağım. Bu da öyle rastgele kot şortla mot şortla mavinin tişörtleri. O güzel duruyor diye alıyorum. Daha henüz çorap, iç çamaşır ve benzeri hiçbir şey koymadım. Video biraz uzun olacak neden? Size şöyle kurdaleli sweatshirt. Bunu da koyuyorum. Şöyle etek aldım. Ben genellikle onu bu etekle kombinasyonluyorum. Bu etek hem şort etek arkadaşlar. İçinde şortu var ama bu etek olarak gözüküyor. Bu da benim askılı pembe çok tatlış bir crop'um. Şöyle şurada bağlama yeri var. Belim ağrıdı şu an. Hepsini göstermeyeceğim size arkadaşlar. Birazcık da gidince kombinlerimden görün. Çünkü çekeceğim arkadaşlar. Tatil bitene kadar yolculuk vlog olsun, şey olsun, şişme yatak aldık araba için. Böyle yatmak için, hani rahat gitmek için. Ben kardeşimle hiç rahat yatmıyorum. Şöyle takım aldım gece. Gecelik arkadaşlar.
Ee, böyle ya daha çok eşyam var arkadaşlar. Ama size göstermiyorum. Daha böyle bunun altında mayolarım falan var. Hadi size şey olsun, mayolarımı göstereyim. Ama daha benim mayolarım geliyor. Kot şortum ve benzeri daha bir sürü crop'um var. Göstermediğim polo yakalarım var. Daha yeni tişörtlerim var. Gösterdiğim pijamanın altı. Arkadaşlar aldığım hepsi çok kısa ya. Ben bu arada valize yerleştirmedim. Şu an hepsi köşede. Şimdi arkadaşlar size mayomu göstereyim. Böyle çok çocuksu duruyor ama arkadaşlar kombin yani şey böyle parlak, anladınız mı? Deniz kızı gibi. Şöyle. Ama ben bunu böyle giymeyeceğim. Ben bunu şey ola giyeceğim. Ee, altına yeşil bir şortum var deniz. Onunla giyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben bikini giymeyi sevmiyorum. Bir yerlerimin gözükecek korkusundan rahat edemiyorum. O yüzden daha çok kıyafetim var ve hiçbirini gösteremiyorum şu an. Bu kadarıyla idare. Onlar da tatilde görürsünüz arkadaşlar üstümde. Yani kombinleyeceğim zaten. Yola giderken gösterdiğim Nike short, Nike üstle gideceğim. Kulaklığım falan var daha alacağım. AirPods'umu alacağım. Yani tam olarak yerleşmemiş şimdi. Daha valizim hazır değil çünkü daha makinede yıkananlar falan var. Hayır, kapatamayacağım ben bu valizi ne kadar. İki tarafta dolu şu an, daha koymadım. Ben buraya nasıl sığacağım? Kapatamayacağım ben bu valizi ya. Allah'ım inşallah giderken arabada patlamaz bu valiz. Bakın. Çok yani şöyle çok eşya var. Burası dolu, burası dolu. Ben artık yeni bir karar verdim. Seneye büyük valiz alacağım. Benim şu an orta boy. Ve sığmıyorum bak. Şunu şuraya koyayım. Şapkayı ben giderken takacağım. Ama takmayabilirim de hani yolda gidiyorum zaten. İzmir'e otobüsle gideceğiz. Maalesef onu da çekeceğim. Yani size hep video çekeceğim arkadaşlar. Şu an on bir dakika oldu. Videoyu burada kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın.